Merhabalar, YouTube örgü kanalıma hoş geldiniz. Bu modeli anlatmaya çalışacağım. Bu örneği ve çanta yapılışını anlatmaya çalışacağım. Çok güzel, çok hoş bir model. Siz de çok seveceksiniz yapınca. Bu biraz koyu bir renk. Bir denemek için akşam çalıştım. Ve 5,5 numara tığla ördüm. Kalınca bir pamuklu ip. Yani polyesterle de olur. Gayet de güzel olur. Ama sanki pamukta daha iyi gibi geliyor. Şu açık beyaz olduğu için, açık renk olduğu için anlatımı daha iyi olur, daha güzel olur ve sanırım daha da güzel durur. Güzel de bir sap modeli var. Bunu da anlatacağım. Hatta daha dikmedim bile. Gece yaptım bunu. Bu da ince bir pamuklu ipti. Çift kat yaptım. Bu 6 numarayı ancak kaldırır. Şöyle 6 numara tığla başlıyoruz. Örnek 51, şu gördüğünüz 51 ilmek üzerinden kuruluyor. Yalnız bu tabanı yaparken her zaman çift olduğu için, yani bir tarafa ne kadar battıysak diğer tarafa da aynı battığımız için bir tane ilmek fazla kalıyor. Onu da eklerken bir tane eksilterek ekliyoruz. Şu sırada onu da göstereyim. 28 adet zincir çektim. 1, 2, 3 tane bırakıp dördüncüye batıp ikili trabzan yaptım. Sıra başına kadar ikili trabzan gidiyorum. 25 adet ikili trabzan yaptım. Son ilmeğin üzerine 2 tane daha ikili trabzan yapıp karşı sıraya dönüyorum. En sona 3 tane batmış oluyorum. Tekrar aynı karşılığından ipliğini de içeri alarak dönüyorum ve diğer sıranın başına gidene kadar ikili trabzan örmeye devam ediyorum.
Karşı sırayı da ördüm. Son 1, 2, 3 tane kala o 51 ilmek sayısına düşürmek için bir eksiltme yapalım. Bunu atlayarak falan yapamıyoruz. Çünkü delikler oluşur. Hoş olmaz. Üzerine alıyoruz tığın. Bir tane batıyoruz. Sonra diğerine batıyoruz. 1, 2 kere de çıkarıyoruz. 51 ilmek için ilk, yani bir tane olan eksiltmeyi yapıyoruz. Sonra son yuvaya da batıyoruz. Şurada yaptığımız gibi burada da bir tane daha üçüncü trabzanı yapıp normalde 52 tane olması gerekirken şu eksiltmeyle 51'e düşürüyoruz. İlk trabzan olan şu zincirin üstüne kaydırmayla bağlıyoruz. 51 adet trabzanımız oldu. Bunun üzerine şöyle bir tane ile çıksak daha iyi olacak. Bir zincir üzerine alıyoruz. Aynı yere batarak ilk trabzanımızı yapıyoruz ve örmeye devam ediyoruz. İkinci sıra, şuradaki ikinci sıra trabzanımızı örüyoruz. Son trabzanı da yaptım. İlk trabzanın üzerine kaydırmayla bağladım. Şimdi örneğimiz başlıyor. Şu çok hoş, gerçekten çok güzel bir model. Hani file mi yoksa X işareti mi artık ne derseniz. Onu yapmaya başlayalım. Başlangıç olarak 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Kafa karıştırmasın şunlar. 3 zincir çekiyoruz. Tığın üzerine alıyoruz. 1, 1, 2, üçüncüye batıyoruz. 2 tane bırakıp 2 kere de çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip şu aradan Şu aradan üzerine almayı unuttuk. Evet, şu aradan batıyoruz. 1, 2 kere de çıkıyoruz ve model çıkmaya başladı. Şimdi başlangıcı yaptıktan sonra gene üzerine iki, bu sefer yani zaten örnekte bir sefer iki kere doluyoruz ve hemen dibine, şu çarpı işaretinin hemen dibine batıyoruz. Bir kere çıkıyoruz. Sonra bir daha dolayıp 1, 2, üçüncüye batıyoruz. 1, 2, 3, 4 kere de çıkıyoruz. 1, 2 zincir çekiyoruz. Üzerine dolayıp şu altta A gibi görünen bu yerin hemen üzerindeki şu ve de şu ilmeği alıp iki ilmeği 1, 2 kere de çıkıyoruz. 2 kere doluyoruz. Her çarpı oluştuktan sonra 2 kere doluyoruz ve hemen dibine bir kere çıkıyoruz. Bir daha doluyoruz. 1, 2, üçüncüye batıyoruz. 4 kere de çıkıyoruz. 1, 2, 3, 4. 2 zincir üzerine alıyoruz ve gene şu iki ilmek alıyoruz. 1, 2 kere de çıkıyoruz. Yaparken çok zevkle yapacaksınız. Çok hoş gerçekten ve çok çabuk bitiyor. İp de kalın. Zaten bu örnekte kalın ip gerekiyor. Yani bu 6 numara çok ideal bu örnek için. 5, 5,5, 6 çok güzel oluyor. Yani bu polyester, bunun daha kalını bile olsa güzel olur. Yani polyesterde de güzel olur. Sanki pamukta daha iyi gibi duruyor. Şimdi gene bu çarpıyı yaptık. Gene iki kere doluyoruz. Hemen dibine Hemen dibine batıyoruz. Bir kere alıyoruz. Bir daha doluyoruz. 1, 2, üçüncüye batıyoruz. 2, 3, dördüncü de çıkıyoruz. 2 zincir. Bir daha doluyoruz. Gene şuradaki şu iki ilmeğe batıp bir, iki kere de çıkıyoruz. Böyle sıra sonuna kadar devam ediyor. Son modelimizde yaptıktan sonra ilk başlangıç şöyle 1, 2, 3, 4, 5 tane zincirle başlamıştık ki her modelin başlangıcı bu şekilde. O şuradan 2 tane ya da altta 1, 2, 3. Batıyoruz, kaydırarak sırayı kapatıyoruz. Ekrandan bilmiyorum nasıl görünüyor ama gerçekten çok güzel oluyor. Şimdi alttaki 51 trabzanı yukarıya da kuruyoruz. Bir zincir üzerine alıp ortaya batıyoruz. Boşluğa. İki kere de çıkıyoruz ve bunu bir tane daha yapıyoruz. Şu x'lerin üzerlerine, şu yuvaları hep iki trabzan yapıyoruz. Şu arada olan, yani şu iki tane trabzanı yaptıktan sonra devam eden şurada iki tane o yuvayı göreceksiniz. Bir tane alıyoruz. Yanındakini tekrar alıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane gözükecek üstte. 1, 2 kere de çıkıyoruz ve burayı tek trabzanla çıkmış oluyoruz. Üzerine alıp gene iki trabzan yapıyoruz. Üzerine alıp bir, diğerine de batıp bir, iki kere de çıkıyoruz. İki kere batıyoruz. Üzerine alıp bir, bir daha batıyoruz yanındakine.
İki kere de çıkıyoruz. Bu sırayı böyle devam ediyoruz. Sonra üzerine bir sıra daha yapıyoruz. Bir örnek daha kuruyoruz. Yani şöyle iki trabzan bir örnek, iki trabzan bir örnek, iki trabzan bir örnek ve iki trabzanla bitiriyoruz. Yani bunu 3 trabzan bir örnek de yapabilirsiniz. Ben gene böyle üçlü çalışayım. Yani şöyle de olabilir. Mesela burada iki tane renk var. Aynı rengin farklı tonu. Birini bir renkle, bir diğerini aradakileri başka renkle ya da siyah beyaz ya da turuncu sarı. Her şekilde artık size kalmış. Düz de olur, iki renkle de olur. Her şekilde çalışabilirsiniz. Ben artık bu çantanın son sırasına kadar örmeye devam ediyorum. Bitirmeden önce şu sırayı da göstermek istedim, bir karışıklık olmasın diye. Örneğin üzerindeki ilk trabzanı yaparken son yuvaya iki tane doldurduktan sonra şurada gene eksiltmeli bir trabzanımız var. Öyle bir yer var. Bir, iki kere batıp iki kere çıkıyoruz ve son eksiltmemizi yapıp ilk trabzanımızın üzerine kaydırarak bağlıyoruz. Şu son iki taneyi unutursanız örnek bozulur. Ben devam ediyorum. Son sırayı da bitirdim. İlk trabzana kaydırarak kapatıyorum. Bu da 51 ilmek üzerinden ördüm. Bunu da 51 üzerinden ördüm. Tabii ki bu ip daha ince ve 4,5 numarayla ördüğüm için, bu da 6 numara ve daha kalın bir ip olduğu için farklı ebat oldu. Ama ikisi de kullanılabilir ölçülerde. İkisi de çok güzel oldu. Hani daha büyük kol çantası yapabilirsiniz ve alt taban yaparak güzel bir kol çantası yapabilirsiniz. Ama özellikle kalın ip kullanın. Daha küçük telefonluk yapabilirsiniz. Telefon çantası. Yani her şekilde kullanabilirsiniz. Çok dekoratif, çok şık bir model. Çok faydalanabilirsiniz bu modelden. Hani battaniye olarak da çok güzel olur. Bebek battaniyeleri falan. Dediğim gibi şurası farklı renk, burası farklı renk olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi ben askısı nasıl yapılıyor onu göstereyim.
Bu tek kat bir ip fakat bu ipin kalını. Bu inceydi, iki kat yaptım. Bu bunun kalını ama çok az olduğu için örgüde kullanamadım. Askısını yapayım. Şöyle bir dikmek için bıraktıktan sonra 1, 2, 3 tane zincir çekip şu ilk ama tabii ki tığın üzerine alarak batıyoruz ve iki kere de çıkıyoruz. Çeviriyoruz. Anglez örgü gibi ama daha farklısı bu. 1, 2 zincir çekiyoruz. Şurada boşluklar oluşuyor. Bunun içine batıyoruz. Alarak 1, 2. 2 zincir çekiyoruz. Çeviriyoruz. Üzerine alarak şuradaki boşluklar var. Hemen ortasına batıyoruz. 1, 2. 2 zincir. Şu boşluklara 1, 2. Bu şekilde bir zincir görüntüsü oluşuyor. Bunun daha irisini de yapabiliriz. 1, 2, 3 çekeriz. Üzerine alıp şöyle 1, 2. 1, 2, 3 zincir çekip gene bu şekilde. Eğer daha kalın sap istiyorsanız bu şekilde 3 kere zincir çekerek, ama şu 2 kere zincir çekerek olan gayet iyi. Örgünün dokusuna yakıştı. Ben bunun sapını tamamlayayım, dikeyim. Her ikisini de son halini paylaşayım. Sapı bitirdim. Gerçekten zincir desen oluştu. Hemen hemen her çantada kullanabileceğiniz çok güzel bir dokusu var bu modelin. Evet, çantanın düz, sapının düz olduğunu kontrol edelim. Dönmesin. Evet. Bunu düzledikten sonra çantamızı dikelim.
Güzel oturtalım. Ucundan olmasın. Tam otursun çantaya. Evet, bu şekilde şöyle çevirelim. Keselim. Bitti. Yeşil ve beyaz iki tane çok güzel, çok şık çantam oldu. Bu videolar sayesinde zaten bir hayli çanta birikti elimde. Evet, çantalarımız bu kadar. Bu videoluk. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna, bundan sonrakileri de görmek isterseniz abone ziline basmayı unutmayın lütfen. Yardımcı olabildiysem sevinirim. Hoşça kalın.